Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün size patatesli peynir çubukları yapacağım. Şimdi yapım aşamasına geçelim hep birlikte. Şimdi iki yüz elli gram haşladığımız patatesler var. Soyduk bunu. Bir tabağa aldık. Şimdi bunu e, ezeceğiz. Yani püre, püre haline getireceğiz. Püre haline gelene kadar ezeceğiz. Patatesleri ezdik. Şimdi bir yemek kaşığı süt şöyle koyacağız. Bunu da karıştıracağız. Güzelce. Bunun içine bir böyle beş altı tane maydanoz ince ince kestim. iki üç tane yaş e, nane yaprağı koydum. E, bir tane, iki tane yeşil soğan koydum. Yaş soğan, taze soğan yani. Bir diş sarımsak. Burada baharatlarımız var. Kekik, karabiber, sumak, pul biber. Siz hangi baharatı? Birazcık da tuz koyacağız. Şöyle iki, bir, iki çay kaşığı tuzumuzu koyduk. Şurada bir yemek kaşığı galeta unu, bir yemek kaşığı irmiğimiz var. Şurada beş yemek kaşığı da un, normal un koyacağız ve bunları yoğuracağız. Bir de kabartma tozu koyacağız içine. üç. Biraz da kabartma tozu koydum. Yarım kabartma tozu. Şurada da kaşar rendeledim. Biz elli gram. Şöyle yani iki yemek kaşığı yeterli gelir. üç. Daha çok kaşarlı istiyorsanız daha çok kaşarlı yapabilirsiniz. Ve bunları bir güzel yoğuracağız. Hamur yoğurur gibi. Hamur kıvamına getireceğiz bunları.
Şimdi yoğurduk, şöyle bir kıvama geldi. Hamur kıvamına. Bunu şöyle küçük küçük toplar alıyoruz. Şöyle elimizle veya şöyle tabağın şeklinde, masanın üstünde şöyle uzunlamasına şekil vereceğiz. Bak şöyle. Şunun hizasında şöyle bir şekiller yapıp ondan sonra kızmış yağ atıp pişireceğiz. Şöyle tavamıza yağ doldurduk. Küçük tavaya koydum çünkü yağ çok koyayım diye. Yani attığım zaman yağ üstüne geçecek diye. Şöyle yağ çok büyük tavaya koyarsan çok yağ koyman gerekiyor. Çünkü küçük tavada. Şöyle atıp arkalı önlü kızartacağım ben bunu. Bütün şeylerimiz bitene kadar patates çubuklarımız hepsini kızartacağım. Tuzlu yağ. Peynir patateslerimiz hazır. Herkese afiyet olsun.